Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş'ın karşılaşmamasının nedeni. Yardım gecesi barıştı. Dünya Şok dergisinde. İhanet. Yoksa aşka sessiz bir veda mı? Yardım etkinliği Umut. İstanbul'un en prestijli otellerinden birinde dün gece düzenlenen Kanserli Çocuklar etkinliği sadece duygusal anlarla dolu değildi, aynı zamanda bir kriz anıydı. Dergi dünyasında yankı buldu. Herkesin heyecanla beklediği akşam konukları arasında birlikte anılanlar Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'tı. Aylarca büyük ilgiyle takip edilen ve gündemde büyük yer tutan. Ancak ne olursa olsun, gecenin en çok konuşulan çifti olması beklenen ikili arasında soğuk rüzgarlar esti. Gecenin başlamasına birkaç saat kala sahne arkasında şu söylentiler dolaşıyordu. Yağmur ve Barış ayrı ayrı giriş yapacaklardı. Bu iddiaların doğru olduğu ortaya çıktı. Yağmur Yüksel, ilk olarak sade ama asil siyah bir elbiseyle basının karşısına çıktı. BT. Her zamanki gibi zarif ve sakindi. Sonra Barış Baktaş geldi ama ismi herkesin beklediği Yağmur Yüksel değil, eşi Gülüm Baktaş'tı. Son dönemde adı skandallarla anılmıştı. İşte film tam da burada bitiyor. Aşk üçgeni ve hamilelik, gerçek ortaya çıkıyor. Hatırlayacağınız üzere son aylarda Barış Baktaş'ın bir dizi operasyonda yer aldığına dair söylentiler çıkmıştı. Yağmur Yüksel ile ciddi ilişkisi olduğunu yakın çevresine bile anlattı. Yaz bitmeden evleneceğiz. Ancak bu romantik görüntü Gülüm Baktaş'ın hamile olduğunu duyurmasıyla bir anda yıkıldı. Bu olaydan sonra Yağmur'un sosyal medyadaki sessizliği, açıklama yapmaması ve istifa etmesi. Ortak projeler de dikkatlerden kaçmadı. Aynı anda geceye katıldılar. Ama farklı dünyalardan. Sahnede performans sergileyen iki aktör. Yardım gecesinde çeşitli şarkılar söylediler. Sahne arkasında bile birbirleriyle uyuşmamaları. Sahnede ise organizasyon ekibi dahil herkesi şaşırtmadı. Ne kadar çok. Kuruluşun basın danışmanı ise yaptığı kısa açıklamada olayın gizemini şöyle vurguladı. Aslında birlikte sahneye çıkacaklardı ancak son dakika değişikliği nedeniyle ayrıldılar. Sahneye ayrı ayrı çıkması istendi. Gece bombası, Yağmur'un açıklaması.
Gecenin sonunda basın mensupları mikrofonu basın mensuplarına teslim etti. Yağmur. Güzel oyuncunun sözleri gecenin özeti gibiydi. Ben onuruyla, şerefiyle yaşayan bir insanım. Bir karar verdi. Buna saygı göstermeliyiz. Bu cümle, Yağmur'un dik duruşunu koruduğunu ve kararlılığını sürdürdüğünü açıkça gösteriyor. İçinde fırtınalar kopmasına rağmen olup bitenle yüzleşen Barış cephesinde derin sessizlik. Aynı sorular Barış Baktaş'a sorulduğunda ise oyuncu, hamile eşi Gülüm'le birlikte sadece "İyi akşamlar" demekle yetindi. Ve soruları cevapsız bırakarak ayrıldı. Bu sessizlik sorulardan bir kaçış mıydı? Yoksa yaşananların ağırlığıyla gelen bir utanç mıydı? Taraftarlar sosyal medyada tepki gösterdi olayların ardından sosyal medya. Fırat.